Arkadaşlar merhaba. Emlak Katılım, e, Tasarruf Finansman A Ş bağlamında tasarruf finansman şirketlerine bir giriş yapmak istiyorum. E, Emlak Katılım e, Bankası e, bir hani devlet kuruluşu olarak ilk defa tasarruf finansman şirketlerine bir e, giriş yapılmış oldu. Önemli bir gelişme tasarruf finansman e, sektörü açısından e, önemli bir e, gelişme. Peki bu tasarruf finansman nedir? Nereden geliyor? Arkadaşlar bu tasarruf finansman e, şirketlerinin temeli yine Avrupa'ya dayanıyor tabii ki. E, yani böyle bu tip finansman uygulamaları keşke <clears throat> bizim kendi iç dinamiklerimizde, kendi e, tecrübelerimizle, e, know-how'u bizde olacak şekilde doğmuş olsa, biz dışarıya bunları götürmüş olsak diye insan arzu ediyor. Fakat bunların temeli daha yüz sene, yüz küsür sene önce belki e, özellikle Almanya e, ve diğer Avrupa ülkelerinde görülen bir tasarruf e, sistemine e, dayanıyor. E, bu daha sonra yine Osmanlı'da memleket sandıkları olarak da e, görüldü. E, buradaki e, bağlam neydi? E, yüksek faizler altında ezilen çiftçilere e, nefes aldırmak için e, kurulan bir e, yardımlaşma sandığı aslında bunlar. E, ve bu şekilde insanların bir araya gelip e, kendi ellerindeki e, paraları bir araya getirerek tasarruflarını değerlendirdikleri birer sandık e, şeklinde ilerliyordu. İhtiyacı olan işte sırayla e, bu sandıktan faydalanarak alıyorlardı. E, bu e, özellikle e, Almanya'da e, ve diğer Avrupa ülkelerinde tasarruf finansman e, yaygın olarak da kullanılıyor. E, Kuzey Avrupa ülkelerinde Jakbank e, kuruluşları keza e, yine tasarruf finansman mantığına e, dayanıyor. Onlarda da e, biliyorsunuz yani faiz sadece Müslümanlar arasında e, kötü veya işte e, haram e, gözüken bir şey değil. Bu Yahudilikte, Hristiyanlıkta e, da e, meşru görülmeyen bir uygulama. E, aynı zamanda etik kurallara daha uygun olduğu için tercih edilen bir finansman şekli. Dolayısıyla bu tip uygulamalar e, Avrupa'da da gelişmiş. Türkiye'de daha sonra e, tabii bu memleket sandıklarının e, Cumhuriyet tarihi çerçevesinde o elde e, kalmış e, finansman Ziraat Bankası'nın kuruluşunda kullanılıyor.
E, tabii daha sonra yine Emlak Bankası e, kapsamında bin dokuz yüz kırklı yıllarda bu yöntem uygulanmaya çalışıldı. Fakat yüksek enflasyon, işte oradaki e, finansmanın bütçe açıklarında kullanılması ve konut arzındaki yetersizlik gibi nedenlerle Türkiye'de istenen e, başlangıç yapılamadı. Ta ki e, bin dokuz yüz doksan birli yıllarda, doksanlı yıllarda diyelim, e, Emin Oto e, bu uygulamayı otomotivde başlatana kadar. Yani araba almak isteyenler e, bir araya gelip işte yirmi kişilik, on kişilik gruplar bunlar. E, sırayla her ay bir kişi araba sahibi oluyordu Emin Oto bünyesinde. E, daha sonra bu e, doksan beş doksan altı yılları olması lazım. E, daha sonrasında e, konut içinde uygulanmaya başlıyor ve daha büyük gruplar halinde e, bu sefer e, tatbiki yapılıyor. E, yani doksanlardan iki bin on altı yılına kadar iki tane şirket bu işi yaptı. Yani doksan altıdan iki bin on altıya arkadaşlar baktığınızda yani yirmi, yirmi yıl kadar bu sektörde iki tane şirket vardı. Birisi Emin, e, Emin, Eminevim ya da Emin Oto ve ondan yaklaşık birer sene arayla da Fuzul Oto, Fuzulevim şeklinde e, bu sektörde e, uygulamalar yapıldı. Tabii o zamanki e, tabii adı tasarruf finansman değil, daha sonra tasarruf finansman olarak bu isimlendirildi. E, iki bin on altı yılında ne oldu? iki bin on altı yılında Birevim e, sektöre giriş yaptı. Bir Evim'de yine Eminevim'den ayrılan bir grup e, tarafından açıldı. E, kendi e, içlerinde e, Eminevim'den farklılık gösteren bir takım e, finansman modelleri ortaya çıkarlar. İşte tabii detaylarını ben yine tasarruf finansman şirketlerinin temel mantığını anlatacak ayrıca bir video yapacağım ama burada biraz tarihçesine değinmek için e, bu konuya giriyorum. E, işte bu organizasyon ücreti, çalışma bedeli, bunun e, taksitli olarak e, başlatılabilmesi, e, ek olarak peşinat şartının olmaması, e, kira yardımı gibi uygulamaların olmaması gibi e, bir takım farklılıklarla bir kırılım yarattı Birevim. E, ve e, oldukça da e, hızlı bir büyüme de o dönemde sergiledi. iki bin yirmi yılına gelindiğinde bu e, üç firmanın da tabii e, gayretleriyle e, tasarruf finansman e, şirketleri e, B D D K tarafından e, Ne diyelim e, bir yönetmelik ortaya çıktı. E, B D D K artık onların e, denetim süzgecinden geçecek şekilde geldi. Bu önemli bir adımdı. E, e, tabii iki bin yirmi yılında bu e, lisanslama dediğimiz, işte bu kanun çıktıktan sonra o şirketlere lisans verildi. E, lisanslama duyumları olduğu zaman iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yılında yaklaşık kırk elli kadar yeni e, firmada bu sektöre giriş yapmıştı arkadaşlar. Yani e, Eminevim, Fuzulevim'le başlayan, Birevim'le e, devam eden iki bin on altı yılına kadar sektör iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarında elli firmaya çıkmıştı bir anda. Bu lisanslama e, muhtemelen yatırımcıların, holdinglerin veya işte büyük şirketlerin iştahını kabartmış da olabilir, e, bir fırsat olarak görmüş olabilirler. Fakat B D K burada e, yani akıllıca bir adım attı aslında. E, bayağı bir eleme yaptı. Bu elemeler neticesinde e, işte Eminevim, Fuzulevim, Birevim, Katılımevim, e, İ M C Evim e, ve Sinpaş Y T S şirketleri lisansını almıştı. Şimdi yeni şirketler işte devreye girdi. Bu iki bin yirmi beş itibariyle de İyi Finans, Adil Finans, işte Emlak Katılım ve Albayrak gruplarına katılmasıyla e, firma sayısı da e, artmış oldu. E, önemli gelişmeler. E, bu bağlamda e, tasarruf finansman şirketlerinin e, geçmişine de e, kısaca e, özetlemiş oldum. Daha sonra e, bu e, şirketlerin tasarruf finans mantığı, matematiği nasıl işliyor, e, kimler için avantajlı, dezavantajlı mı, dezavantajsal tarafları var mı gibi şeyleri de daha sonra ele alacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Ya da ne zaman dinliyorsanız iyi günler, iyi akşamlar. Beğenmeyi e, ve takip etmeyi de unutmayalım. Bu tip içerikleri arttırarak e, devam ettireceğiz İnşallah.